Aslı. Çok özledim seni.
Sana ulaşamadım, burada bekleyeyim dedim.
E bizi niye beklemedin? Oldu mu çok geleli?
Oldu biraz.
Her şey üst üste geldi. Dedim ki yanımda keşke Aslı olsaydı. Suyun Amerika işi falan. Benim İstanbul'a gidişlerim gelişlerim. Parasız pulsuz. Rezalet. Neyse.
Amerika işi ne?
Anlatırım sonra ya, uzun hikaye. Saçma sapan şeyler işte. Beni boş ver, sen nasılsın, iyi misin?
Pek değilim.
Niye? Ne oldu? İzmir'de mi bir şey oldu? Biri bir şey mi yaptı ha? Ya da babanla mı bir sorun yaşadın? Ne yaptın? Ne oldu?
Ateş bak. Bilmen gereken şeyler var.
Ne o?
Ne oluyor ya?
Ne var lan?
Aslı atla arabaya.
Ne oluyor?
Oğlum ne oluyor?
Abim acil seni çağırıyor.
Ne olmuş ki?
Bilmiyorum, Aslı'yı al gel dedi, hadi.
Ne olmuş oğlum?
Ya tamam sen git. Ben sonra gelirim, bir şey konuşuyoruz.
Aslı, abimin sana ihtiyacı var. Beni öyle bir gönderdi ki inanamazsın.
Oğlum niye söylemiyorsun ne olduğunu? Söyle. Söyle.
Ya bilmiyorum işte. Aslı'yı almadan gelirsen sakın gelme dedi. Hadi Aslı.
Peki tamam.
Ben de geliyorum o zaman.
Gelme.
Ne?
Niye lan?
Gelme. Abimin özel bir işi. Kafamı kırar vallahi. Hem sen diyordun ya senin kafanı bir tek ben kırarım diye. Bu güzel kafayı sana saklayayım ha abicim. Hadi. Hadi Aslı, hadi. Söylemedin değil mi?
Tam söyleyecektim. Ne oluyor ya?
Oh, çok şükür.
Su Amerika'ya gidiyor.
Ateşin dediği o muymuş? Ee?
Kızın hayatı bu Aslı. Dünyanın en iyi okullarından birine kayıt yaptırma şansı var. Söylersek çarşı pazar karışır gitmez.
Anlamıyorum kelebek, ne ilgisi var ya?
Bu iş ortaya çıkarsa Su bırakamaz ailesini. Evde yangın var. Annesini, ateşi bırakıp gitmez. Bekleyelim sonra söyleyelim olur mu?
Ya gece ne diyordun, şimdi ne diyorsun? Bıktım ya, beni de manyak ettin. Bıktım.
Aslı nereye? Çok düşündüm Aslı. O adi babasının yüzünden kızın hayatı da berbat olacak.
Ateşin yüzüne bakamıyorum. Bu azabı çektirme bana daha fazla. Sen niye suyun gitmesini bu kadar istiyorsun?
Onun iyiliği için. Baktım internetten, söylediği yer çok acayip bir yer.
Ama o giderse bir daha göremeyeceksin.
Olsun. Bugün otele geldi. Gözümün içine baktı. Kal deseydim kalacaktı.
Neden demedin?
Kal da bu bataklıkta yaşa çünkü ben seni görmek istiyorum mu deseydim. Böyle bencillik mi olur Aslı? Git hayatını kurtar dedim.
Ama kalmasını istiyorsun. İstiyorsun.
Ya ben suyu bir dakika görmesem özlüyorum.
Gerçekten özlüyor musun?
Yapacak bir şey yok.
Benim iyi kalpli kelebeğim.
Bekleyeceksin değil mi? Söylemeyeceksin. Hadi gel.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.